Futbol Plus'tan herkese merhabalar. Türk futbolunun duayen isimlerinden Attila Gökçe bizlerle beraber. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Biliyorsunuz ki Merkez Hakem Kurulu'nda tarihi bir operasyon yapıldı. Tam on üç hakeme düdük astırıldı ve e, siz M H K Başkanı ile bir görüşme gerçekleştirdiğinizi köşe yazınızda aktardınız. Bu görüşmeyle alakalı detayları sizden öğrenebilir miyiz?
Şimdi e, ben e, buna benzer olaylar patladığı zaman etik olarak mutlaka olayda adı geçen e, karar sahibini ya da bir beyanat söz konusuysa demeç, o onun sahibini, yani olayın baş aktörü kimse onu mutlaka ararım. E, iki üç defa çaldırırım telefonunu. Açılmazsa ulaşamadığımı o görür, e, anlar. Ben de vicdanen görevimi yerine getirmiş olurum. Dün e, Sayın Başkan nezaket gösterdiler. Bana telefonu açtılar. Söyledikleri şu oldu. Beni sabahtan beri birçok insan arıyor. Telefonlara cevap vermiyorum. Çünkü açıklama yazacağız. Ama size e, saygı gereği e, soracağınız soruyu biliyorum dedi. E, kısaca özetleyeyim dedi. Üç sözcük. Birincisi performans. Yani e, ortaya koydukları performans. İkincisi e, yıpranma, yorgunluk. E, üçüncüsü de gençleştirme, yenileme. E, ben bunların tartışılabilir olduğunu söyledim ama dedim detaya girmeyeceğim. Bir de şeyi sordum. Bu insanlar dedim normal e, yani orta gelir e, düzeyde gelir sahibi kişiler olarak hayata atıldılar. Aynı zamanda hakemlik yapıyor, yapmaya başladılar. Profesyonel hakem seçildiler. Profesyonel hakemlik onların orta düzey gelir e, standardını bir yukarı çıkardı veya iki tık yukarı çıkardı. Artık onların e, bileceği iş. Ama yaşam standartları yükseldi. Şimdi siz birden bir kalemde e, cetvel kalem derdi eskiden bun, buna eskiler. Bir kalemde onları silip atıyorsunuz. İşin bu tarafı ne olacak dedim. Tazminatları yok mu dedim. Sözleşmeli hakemlerimize dedi hak ettikleri tazminatı vereceğiz dedi.
Sonraki konuşmamızda da ben dedi bu hakemleri e, şeye e, klasmana koymamakla onları tamamen dışlamış olmuyorum dedi. E, onlar da camiada, biz camialarda birbirimizi dışlamayız hakem camiasında. O yüzden dedi seminerlerimizde, eğitim programlarımızda, her türlü etkinliğimizde onları davet edeceğiz. Uzmanlıklarına, bilgilerine başvuracağız dedi. Ben de peki dedim, kapadım telefonu. E, şimdi az önce ben bir eski e, Merkez Hakem Kurulu Başkanı ile görüştüm. Bundan önceki dönemlerim baş, e, M H K Başkanı ile.
Hı hı.
Bana söylediği şu, şu, böyle bir e, operasyon yapılabilir dedi. Böyle bir karar alınabilir. Saygı duymak gerekir. Ama eğer topluca kamuoyunda beklenen zamanın dışında erken algısı yaratan bir karar varsa bunun gerekçesini dürüstçe, samimiyetle açıklamak gerekir dedi. Herkes dedi, şimdi bu gerekçeler açıklanmadıysa e, nedenler kamu vicdanında dedi hem rahatsızlığa yol açar hem başka sorunlar yaratır. Mesela genç hakemler üzerinde olumsuz etki, güvensiz hissederler kendilerini. Hakem olmayı düşünen gençler de öyle hisseder.
Evet.
Halen düdük çalan, varda nöbet tutan hakemler de kendilerini bu operasyondan sonra kuşkusuz e, güvensiz hissedecekler. O yüzden dedi bir an evvel açıklama yapmaları lazım ve kamu vicdanını tatmin edecek açıklama olması lazım. Dahası dedi, bu kararı aldığınız zaman bugün açıklayacağınıza sezon sonunu beklersiniz. Sezon sonuna kadar görev vermezsiniz. Sezon sonu olduğunda da e, şık, e, güzel bir etkinlikle, sosyal aktiviteyle onlara teşekkür edersiniz. Plaket mi vereceksiniz? Yoksa kuru bir mektup mu yazacaksınız? Teşekkür mektubu. Hepsi olur. Bunu e, yaparsınız dedi. Yani bu alınan kararı e, eleştirmeden önce yapılması gerekenleri saydı. Şimdi ben bir boyut daha ileri gideyim. Cüneyt Çakır'ın e, Katar'da bir Dünya Kupası e, finallerine üçüncü defa katılma şansı elinden alındı. Bir.
Evet.
İkincisi, belki e, Müslüman bir ülkede e, düzenlenen Dünya Kupası nedeniyle öteki Dünya Kupalarından daha çok, en çok bu e, kupada şansı olabilirdi Cüneyt Çakır'ın.
İyi bir başlangıç, e, kendisine verilen maçlardaki performansının yüksekliği dikkate alındığında final hak- hakemliğine aday olabilirdi. Belki de final yönetirdi. Bunu bilmiyoruz.
Evet.
Bunu bilmediğimiz için Cüneyt Çakır dahil, Türkiye'nin bence en iyi hakemi olan Fırat Aydınus dahil bütün hakemler bir kalemde silinip atılıyor. Abdülkadir Bit- Bitigen aforoza uğruyor. İşte e, e, Ali e, var bizim.
Evet.
E, neydi Rize Galatasaray maçının hakemi?
Ali Palabıyık.
Ali Palabıyık.
Bir ta- Evet.
Ali Palabıyık e, aforoza uğramış gibi oluyor. Yani biz orta çağda engizisyon mu yaşıyoruz? Böyle şey olmaz. Ama en dramatiğini şimdi size özel söyleyeceğim. Bakın, e, e, bir Halis Özkahya hakemliği bıraktığı zaman ben bir sayfa yaptım ve o düdük ötmeli, Halis Özkahya dönmeli diye tam sayfa çağrıda bulundum.
Hı hı.
Halis Özkahya ile konuştum ve onun bu heyecanını kaybettiğini, niyetin olmadığını öğrendim, ısrar ettim. O da bana çok itiraz etmedi. Derken Abdurrahman Arıcı Beyefendi ile konuştum. Temsilciler e, Kurulu ya başkanı ya başkan yardımcısı şu anda.
Hı hı.
Üstelik profesyonel bir görev bu.
Evet.
Abdurrahman Arıcı Beyefendi, Türkiye Faal Futbol Hakemleri Derneği Başkanı. Benim için <clears throat> şöyle demişti bana Halis Özkahya ile görüşmemizde. Attila abi dedi, benim bugün dedi e, federasyon başkanımızla, M H K başkanımızla konuşacaktım. Yoğunlarmış, yarın konuşacağım, seni de arayacağım dedi. Beni aramadı ama başka bir şey yaptı. Halis Özkahya için yazdığım yazıdan dolayı bana teşekkür mesajı yayınladı. Ben kendi anlayışıma göre, kendi vicdanıma göre bir yazı yazdım. Hiç kimseden teşekkür beklemiyorum. Teessüf de beklemiyorum. Ama teşekkür edebilir. Ona da bir şey demiyorum. İtiraz etmedim yani. Çok hoşuna gitti mi derlerse hayır, hiç yani beni etkilemedi.
Ama Abdurrahman Arıcı Türkiye Faal Futbol Hakemleri Derneği Başkanı olarak bugün bu haberin yanında bu haberin uydusu olan kutulara, e, komşu haberlere adıyla bir beyanat yakıştırmalıydı. Durumu protesto edebilir, anlayışla karşılıyoruz diyebilir. Her türlü görüşünü öğrenmiş olurduk. Şimdi e, peşin hüküm vererek böyle pozisyon almayalım karşısında. Böyle bir yanlış yapmam. Ama insanların kafasındaki, vicdanındaki soru işaretleri var. Birçok var. E, Nihat Özdemir niye konuşmuyor? Böyle büyük bir kararı Merkez Hakem Kurulu Başkanı değil, önce Nihat Özdemir'in açıklaması gerekir. Anlatması gerekir. Bu yapılmadı. M H K Başkanı bunu yapmadı. Bana nezaketle yaptığı açıklama için teşekkür ederim ama yani bunun gerekçesini açıklamadığı için, uygulamada yanlış olduğu için, yani zamansız, o eleştirileri e, paylaşıyorum.
Hı hı.
Yani bana göre kendisinden beklediğim performansı da o göstermedi. Yani hep hakemden performans bekliyoruz ya. Şimdi Sayın Abdurrahman Arıcı federasyonun aldığı kararlara hiçbir yorum getirmiyor. Olabilir. Kendisi profesyonel görevliyse orada bu susmayı e, gerekli görebilir. Yorum yapmayabilir. Ama o zaman Türkiye Faal Futbol Hakemleri Derneği'nin başkanlığını lütfedip bırakacak. Daha rahat konuşan ya da e, konuşmayı gerekli gören, gerekli hallerde konuşabilen bir başkan olacak. Hakemlerin temsil şansı yok. E, federasyonda aylar önce bir seminer, toplantı her neyse düzenlendi. Biliyorsun kulüp başkanları davet edildi.
Hı hı.
Tırnak içinde söylüyorum, üzülerek. Hakemler sigaya çekildi. Bir hakeme e, dönüp de hakemlere ya sizi temsil eden bir arkadaşı seçin. E, hangisini seçiyorsanız genç bir hakem de olabilir, bir kadın hakem de olabilir. Efendim şey de olabilir, FIFA kokartlılardan da olabilir. Fırat gibi tecrübeli de olabilir. E, Sizin dertleriniz nedir? Burada kulüp başkanları açık, seçik ve kesin bir şekilde kalplerini, düşüncelerini, şikayetlerini size açtılar. Eleştirilerini. Siz de aynı nezaketle onlara karşı yaşadığınız sorunları, baskı altında nasıl kalıyorsunuz? Medyanın tavrı etkiliyor mu sizi filan gibi. Veya Merkez Hakem Kurulu iyi yönetiyor mu filan. Veya kulüplerin e, şikayetleri, futbolcular. Bak bir şey daha söyleyeyim Kaan.
Buyurun.
Türkiye'de en büyük saygısızlığı futbolcular hakemlere yapıyor. Mert Hakan nasıl omuz atar ya? Yani trafikte e, pazar yerinde böyle bir omuz atsa o e, kalabalığın içinde Mert Hakan olasıdır ki itilip kakılarak protesto edilirdi.
Evet.
Daha başka şeyler de olur, kavga çıkabilirdi. Yok. Zorbay Küçük sakin davrandı, çok kritik bir karar alıyordu ve o e, omuz koymayı dikkate almadı. Bu onun korkaklığı, küçüklüğü değil. Daha fazla Fenerbahçe gibi büyük bir spor kulübünün bir sporcusunun yaptığı edepsizliği daha çok ortaya çıkarıp ikinci kırmızı kartla taraftarı, yönetimi, takımın geri kalanını böyle utandırmamak, hüzünlendirmemek, üzmemek, bozmamak için e, ne yapalım? E, olayın üstünden atladı. Yani rakip takımın aleyhine, lehine oyun gereği kurala uygun kart verme işi değil bu. Hak oyuncuyla kendi arasında. Ha yine vermeliydi. Yani ben onu eleştiririm. Ne yapıyorsun diye açıl der, derdim. Direkt kırmızı kart. Her neyse. Şimdi bu da yapılmadı. Bu sezona damga vuran olayı söyleyeyim sana. Bu sezon antrenörlük itibarsızlaştırıldı. Antrenörlerle üç yıllık, iki yıllık projeler için el sıkışıyorlar, anlaşıyorlar. Sözleşmede yolların ayrılması halinde üç aylık tazminat. Yani süre bitene kadar iki yıllık maaş değil, üç, üç maaş tazminat. Yani sevgili kulüp başkanlarımız, kulüp yönetenlerimiz ne kadar rahat ediyor biliyor musun?
Bak, Tayfun Korkut gibi Bundesliga'da takım yönetmiş çok değerli bir antrenör. Milli takımda oynamış. Ee, Avrupa'da bizi başarıyla temsil etmiş, Almanya'da sözü dinlenen e, bir dostumuz, bir arkadaşımız, bir futbol antrenörü Tayfun Hoca, sırf bu üç aylık maaş e, komedisine katılmamak için gelmedi. Birincisi antrenörlerin itibarıyla oynandı. İkincisi hakemler, tırnak içinde söylüyorum, maskaraya çevrildi. İtibarsızlaştırıldı. Eskiden e, bütün bu sezonun ağırlığını Cüneyt Çakır'ın yönettiği bir Şampiyonlar Ligi maçı, efendim bir uluslararası milli maçlardaki başarısıyla teselli ederdik e, birbirimizi, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi öyle olmadı. Cüneyt Çakır gibi <laughs> yaralarımıza pansuman olacak bir adamı da yok ettiler. Bunların hepsi yanlış. Bu insanların hiçbiri kötü değil. Nihat Özdemir, e, Ferhat Gündoğdu, e, çizilen hakemler, yani bir kalemde gönderilen hakemler, kulüplerini çok çok ama pek çok seven, çok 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 sorumlu e, yöneticiler, hiçbiri kötü niyetli değil. Ama yaptıkları pas, pasta birader. Bir yerinden krema çıkıyor, bir yerinden e, orman meyveleri çıkıyor. Bir tarafına bir bakıyorsunuz sarımsak var. Daha bir dilim almaya kalkıyorsunuz taş var. Yenmez, yutulmaz, beceriksizlik örneği, dikkatsizlik, özensizlik örneği bir futbol. Sonra kapıyı çalıyoruz biz. Ey beIN Sports, hadi biraz daha yükselt. Bak seni bekledim. Bir kere uzattım, bir kere daha uzatıyorum. İstersen biraz daha uzatalım. Ee, bize biraz daha ver. Bu işin içinde e, ne diyeyim? Credible bir durum yok. Kimse kimseye inanmıyor, itimat etmiyor. Birincisi bu. İkincisi honorable bir durum yok. Yani e, onurlu bir ilişkiler değil bunlar. Ha, suç işlemiyorsunuz. Ahlaksızlık yapmıyorsunuz ama spor gibi onurun birinci planda yer aldığı bir olayda tertemiz bir tek tozun bile konmaması gereken bir durumda futbolu tozlandırıyorsunuz. <coughs> Bakımını yapmıyorsunuz, ihmal ediyorsunuz.
Futbolu sadece takımlar olarak görüyorsunuz. Kulüpler, kulüplerin borçları, işte milli takım, o hepimizin e, söz sahibi olduğu takım, milli takım olarak görüyorsunuz. Ama öteki, ha bir de kulüp başkanlarına maşallah tapıyorsunuz. Onlar çok değerli ama ben onlara tapmam. Nezaketle, karşılıklı saygıyla e, iletişim kurarım. Onların hak ve yetkilerine saygı gösteririm. Federasyon olarak söylüyorum bunu. Spor yazarı Attila Gökçe manasında değil. Ama e, ana statünün, yasanın bana verdiği yetkiyle de onları denetlerim. O denetleme, o denetleme sorumluluğu ne kadar yerine getiriliyor? Ona göz yum, buna göz yum. Hakeme herkes saldırsın. Herkes hakaret etsin. Güzelim maç, Fenerbahçe Trabzonspor maçı bir kırmızı kart tartışması yüzünden saatlerce, belki hala şu anda televizyonlardan birini açsak belki hala tartışılıyor.
Sosyal medyada hala tartışılıyor.
Evet, çünkü biz bunu seviyoruz. Ama o maçta koskoca Fener takımı ezik yaşadığı bir sezonda ayağa kalkıp ey Trabzon sen büyüksen ben de büyüğüm diyerek, büyüklüğünü hatırlayarak ne güzel oyun oynadı. Hatta Trabzonspor'dan daha da güzel oynadı. Kendini nasıl yeniledi, nasıl motive oldu? <clears throat> O hakça, bence hakça ortaya çıkan beraberlik sonucu <clears throat> çok güzel, tertemiz, asil bir sonuç. Ama taraftar galibiyet almış gibi sevindi. Biz bu oyunu, bu oyunun güzelliklerini övmedik. Aktarmadık. Çünkü niye? Zorbay Küçük, aman efendim, e, Zorbay Küçük'e bu e, tecrübesiz zamanında fazladan verildi bu görev. Perşembe günü görevdeydi. Pazar günü nasıl görev olur? Atınız bir köşeye. İşte e, Cihan Kahveci'ye, İrfan Can Kahveci'ye e, kırmızı kart gösterilir mi? Basış şiddeti. Efendim timsahın çenesi şu kadar basar. Bu basma o kadar değil. Hafif bir basma. İşte ayağını kaldıramıyor çocuk. Ne yapsın? Kimi ağır buldu, kimi e, şey buldu. E, yerinde buldu kararı. Olabilir. Ama saatlerce kardeşim, saatlerce, günlerce biz hala bunu tartışıyoruz ya. Bıraktık futbolu falan.
Hani mesela e, Altay'la Uğurcan e, maçı senden benden daha iyi izlemişlerdir. Çünkü onlar sorumlu olarak izliyor. Artı takımın kaptanları, ondan sonra tecrübe sahibi, sorumlu oyuncular. Onlar daha iyi değerlendirmişlerdir ortalığı. Özetle hakemin düdüğü, eskiden düdük asan hakemler de vardı. Rahmetli analım onları, şey, kulüp başkanları. O iş çok yanlış aktarıldı ama şimdi konumuz o değil. Şimdi <clears throat> yani bu güzelim futbola yazık ediyoruz. Futbol tozlanıyor, paslanıyor, zayıflıyor ve marka değeri yerlerde sürünüyor. Yerlere düşüyor. Günah. Hiçbir vicdanın kabul edemeyeceği şeyler bunlar.
Yani
Efendim?
e, şunu söylemek istiyorum ben de. Açıkçası Türk futbolu bu kadar kötü durumdayken, e, bu kadar kötü durumdayken Türk futbolu üstüne bu hakemlerin anlık görevden alınması ve şöyle iddialar da var. Hakemlerin bu karardan haberi yokmuş. Sosyal medyadan öğrendiğini söyleyen hakemler olduğu söyleniyor.
E tabi bu ne kadar iletişimsizlik, ne kadar afur tavur, tafur, çatık kaşlı bir operasyon anlayın artık yani. <laughs> Hakemden sahadaki oyunu yönetmesini, maça sahip çıkmasını, o anda en yüksek otorite olarak tribünlerin tahrik olmamasını, köpürmemesini, yükselmemesini falan istiyorsunuz. Sakin, selametle bir maçı oynat ve bitir kardeşim diyorsunuz. Ama siz maçı oynarken yapmadığınız faul yok. Yapmadığınız yanlış yok. Kendi kalenize gol atıyorsunuz.
Doğru.
O golün santrasını da yapmak istemiyorsunuz. <laughs> Böyle yani.
Hakemlerin psikolojisinin de düşünüldüğünü e, hani pek bilmiyorum, şahsi fikrim. Hakemlerin psikolojisi genel olarak Türk futbolunda pek düşünülmüyor. Hakemlerin genel özel hayatı ya da psikolojisi, hakemler her zaman çok ağır bir baskı altında.
Valla özel hayat takibine bakarsak hakemler <coughs> zaten görevleri gereği sınırlanmış, çok fazla izlenen bir sosyal hayat yaşıyorlar. O sosyal hayatın içinde yanlış yapmaları çok zor. Peki hakemleri eleştirenlerin hayatına bakıyor muyuz? İkisi için de şunu dedim. Ne haddimize?
Ne haddimize. Yani bir hakemin eşinden boşanıyor olması kimseyi ilgilendirmez ya.
Evet.
Bu o hakem için e, ilgili makamlarda, komitelerde filan e, olumlu olumsuz not konusu olamaz. Ya böyle bir şey yapılıyor diye söylemiyorum ha.
Hı hı.
Yani e, özel hayatlarında zaten pazara gidemezler, sokağa çıkamazlar. Bir alışveriş merkezinde çocuklarıyla alışveriş yaparken oturup bir kahve içelim, çocuklara da birer dondurma yedirelim gibi babaca masum isteklerini de yerine yerine gel istekleri. Niye? Çünkü bizim halkımız mesafe bilmez. Adam oturur eşi ve çocuklarıyla kendi halinde kahvesini içecek. İşte eşi de eşiyle birlikte karşılıklı kahve içecekler. Çocuklar dondurmalarını yiyecek. Kendi kendi hallerinde intim dediğimiz e, baş başa bir e, dinlenme molası. En az elli kişi sarar kenarlarını. Hocam bir selfie çektirebilir miyim?
Evet.
Öbürü Fener'de o kırmızı kartı göstermeyecektin hocam. Sende vicdan var mı? Ben böyle olayları hatırlıyorum, biliyorum.
Ki, eee, cahil cesaretine sahip biri saldırabilir bile hakeme orada. Belki bir karar vermiştir kendi takımıyla alakalı, saldırabilir bile.
Evet, evet, belki de. Yani biz en hafifiyle konuşuyoruz. Çünkü tekrar söylüyorum, mesafesizliği bilmeyiz biz.
Hı hı.
Yani mesafeyi bilmeyiz. Mesafesiz yaşarız. Yani o kadar mesafe denen kavrama e, titizlenmemiz, dikkat etmemiz gerekiyor ama Mert Hakan Yandaş örnek oluşturuyor. Hakeme bütün mesafeleri aşıp gelip tık diye omuz atıyor. <laughs> Yani o omuz atarsa kafede de e, çocuklarıyla oturan hakeme de ne derler? Tırnak içinde söylüyorum, fırça atarlar. Sandalyeyi çekip o gün e, o takım iyi oynuyordu, bizim oyunumuzu da bozdu. Bu oyuna sarı kart niye birader diye hesap da sorarlar. Hangi hakla, hangi yetkiyle, hangi bilgiyle bilmiyoruz onu.
Aynen öyle.
Hakeme saygı lazım. İnsanların birbirine saygıyı esirgediği, saygı cimrilikleri içinde olduğu bir dönem yaşıyoruz biz. Maalesef futbol kültürümüz böyle. Kaan, senin de canını sıktım.
Evet. Yok yok estağfurullah. Çok doyurucu bir sohbet oldu benim için.
Kendi canımı da sıktım. Zaten sıkılıyorum.
Ben gerçekten çok mutluyum şu anda bu.
<laughs>
Eee, hani başta kısa olur, hani sadece konuyla ilgili, eee, konuşuruz diye düşünmüştüm ama şu an gerçekten üst üste gelen konular beni mutlu etti. Yani doyurucu bir yayın oldu. Teşekkür ederim ben.
Taner Karaman dostuma bu bantı izlet.
<chuckles>
Makası da alsın eline. <laughs>
<chuckles>
Neye uygun görüyorsa ben Ta- Taner'i çok severim. Sen de ondan çalıştığına göre zaten bütün genç arkadaşlara önden bir yeşil ışığım vardır yani. Hiçbirine kırmızı göstermem, yardımcı olmaya çalışırım. Allah kolaylık versin sizlere de. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah tekrardan, eee, bir yayın yaparız sizinle. Eee, burada da ağırlamak isteriz bir gün.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.